Tombiş, Tombiş gel gel gel, seninle bir yarışma yapacağız.
Ya Gökçe yine ne yarışması, bıktım vallahi ya.
Tombiş bak şimdi seninle bir koşu yarışması yapacağız, tamam mı? En son eve giden çürük yumurta olacak. Aa, başlama çizgisi de bu.
Eee ödül ne olacak peki?
Ee, ödül ne olacak biliyor musun? Ee, kaybeden kazanana bir tane marketten çikolata alacak.
Anne şu bakalım bu yarışma kesinlikle ben kazanacağım çikolata varsa valla var ya. Oo bedava çikolata bulacağım.
<laughs> Hadi gel bakalım şimdi yanıma sen benim şöyle.
He geldim bakalım, başma çizgisi bu mu?
Bak Tombiş hile yapma ya, birazcık geri git ya.
He tamam ya sevdim, bu ne değil mi ya?
Tamam ha. Dur bakayım öyle. Şimdi üç deyince en son eve gelen çürük yumurta olacak. O zaman yarışmamız başlıyor. Bir, iki, üç. Koş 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 koş. Allah!
Ha ben kazanıyorum, ben kazanıyorum. Ay Göğe amca bu ne la böyle?
Aa, Tombiş bu ne böyle? Aa, nerede senin resmin var ve kalplerin var etrafında.
Ana oğlum bunu kim yaptı buraya böyle?
Vallahi ne bileyim Tombiş, senin gizli hayranın falan var. Bu ne böyle? <laughs> Evin nerede senin resimlerin ve etrafında kalpleri var. <laughs> Aa, Tombiş burada bir şey yazıyor. Gel gel bak ne yazıyor.
Ne yazıyor bakayım? Sandığı aç aşkım tombiş. O ne? Bunu kim yazdı buraya?
Tombiş galiba senin herhalde gizli bir sapın var. Gizli bir aşkın var. <laughs>
İyi açayım o zaman.
Aç bakalım ne var içinde?
E, açtım bakalım. E, ne varmış? Ana göğüm içinden bir şeyler çıktı la.
At bakayım ya, ne çıktı Tombiş? Ver bakayım sen bana onları bir.
Al bakayım şöyle bir tane kitap çıktı. E bir de böyle bir tane harita çıktı, anlamadım yani.
Harita çıktı ve kitap çıktı. Allah Allah, bu haritada ne böyle ya? Aa, sol üstte bir yer var. Neyse kitap okuyayım, belki bir şey yazıyordur içinde. Haritada yuvarlak yere git. Seni orada bekliyor olacağım. Sevgilim Tombiş'im, seni seviyorum. Aa Tombiş herhalde harbiden gizli bir sevgilin var senin.
Ana hemen gitti mesajım. Ulan sevgilim olacak, sevgilim olacak.
Ya Tombiş dur hemen öyle atlama balık gibi. Sazan balığı mısın sen ya?
Ya niye Göğe amca, hadi gidelim ya.
Tombiş manyak mısın? Belki ya katilse, ya belki bizi sana birisi bize pusu kuruyorsa nereden biliyorum? Belki de oraya gidince bizi öldürecekler.
Ya saçmalama oğlum bak beni bıçağım var oğlum onu bana patur la. Ulan hepsini yok edeyim.
Ulan sen bıçağı nereden buldun?
Ben bulurum oğlum, ben bulurum. Hadi gidelim Göğe amca bak. Oğlum sevgilim olacak, sevgilim. Yeni bir tane sevgilim var.
Yeni bir tane sevgilim var. İyi tamam Tombiş, hadi gidelim bakalım. Allah'ım yarabbim ya. Acaba arkadaşlar e, Tombiş'e bunu kim yazdı yani? Hiç bilmiyorum vallahi, merak ettim. Tombiş bindin mi?
He arka koltuktayım, hadi gidelim bakalım.
E, kitapta ne yazıyordu arkadaşlar? Haritadaki yuvarlak yere git, seni orada bekliyor olacağım. Haritadaki yuvarlak yer. He, şu, şu sol üstte yuvarlak yerden bahsediyor herhalde. İyi gidelim bakalım. Orası büyük ihtimalle şehrin dışında yani, değil mi Tombiş? Şehrin dışındaki otoban o.
He evet evet Göğe amca büyük ihtimalle o. E, şehrin dışındaki otobana benziyor bence. Oraya gidelim yani.
İyi tamam bakalım hadi Tombiş, oraya doğru gidelim. Şuradan şöyle gideceğiz. Sonra buradan böyle sağ yaptım mı? Evet, şehir dışındaki otobana bağlanıyor olacağız. Hadi gidelim bakalım şöyle oraya doğru. Şuradan şöyle gideceğiz. Sonra buradan böyle sağa döneceğiz. Ha, aa, yaklaşıyoruz Tombiş, yaklaşıyoruz.
Oley! Valla sevgilimi gördüm. İnşallah sevgilim sarı saçlı bir şeydir valla.
Ya Tombiş bir de kızı beğeniyorsun, bir de seçiyorsun ya. Marketten ürün mü seçiyorsun ya? <laughs> Hadi gidelim bakalım şöyle. Aa, geldik Tombiş yuvarlak yere. Şöyle gidelim. Evet, yuvarlak yeri burada gösteriyor. Aa, Tombiş bak ne yazıyor burada?
Ana! Tombiş aşkım seni içeride bekliyorum. Amanım beni içeride bekliyor kız.
Aa, arkadaşlar kız içeride Tombiş'i bekliyormuş.
Önce bak burada vagon var, vagonla sen gez.
Ne vagon mu var? Aa, vagon varmış harbiden.
Hadi gidiyorum ben, görüşürüz.
Dur Tombiş, nereye gidiyorsun dur? Arkadaşlar vallahi bu çocuk manyak ya. İçeride şimdi öldürecekler Tombiş'i. Tombiş bekle beni, geliyorum ben de, ben de geliyorum. Ya sen niye böyle bir anda atlıyorsun, aşağı iniyorsun? Neden böyle yapıyorsun?
Ya bir şey olmaz Göğe amca, alt tarafı kız beni seviyormuş işte. Beni aşağıda bekliyor. Büyük ihtimalle bana sürpriz yapacak şimdi. Hazır mısın?
Hadi hazırım hadi Tombiş, aç bakalım kapıyı. Yani nerede kız?
Açıyorum, açtım. Ee, e, bu ne?
Ha, gördün mü Tombiş? Hani nerede kız?
Nerede biliyor musun? Bak şurada karşıda bir tane kırı, pembeli bir tane oda var. Kesin orada bana çıkma teklif edecek kız. Ben sana söyleyeyim yani.
Yani kız orada seni bekliyor öyle mi? Ben inanmıyorum da aslında.
İnanma inanma, ben gidiyorum. Parkur yapmaya gidiyorum. Hadi görüşürüz bakalım. Bay bay. Şöyle atlayalım bakalım. Hop sonra buradan şöyle şuraya.
Lan Tombiş bekle beni, beni bekle. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu çocuk arkadaşlar niye her gördüğü şeye inanıyor? Niye ya? Neyse tamam hadi geliyorum Tombiş, sen ben de sen birlikte. Şöyle atlayalım. Hop buradan böyle.
Bir kalor göreyim lavaya atla.
Görüyorum Tombiş, kör değilim yani. Senin yüzünden yine başımıza bir şey gelirse valla var ya sana patlarım ha. Neyse şuradan şöyle atlayalım bakalım arkadaşlar. Hadi atla Tombiş aşağıya.
Atlıyorum. Hadi. Hop şöyle. Aa, atladım.
Tamam ben de geliyorum arkandan. Hop şöyle atlayalım bakalım. Oo Tombiş'e bakın arkadaşlar valla. Kızı duyunca nasıl da hemen heyecan yaptı. Hemen de nasıl yapıyor parkuru. Hadi bakalım şöyle. Hop buradan şuraya atlayalım. Sonra buradaki merdiveni atlayacağız. Şöyle atlayalım bakalım merdiveni. Hop atladım. Sonra buradan da şöyle geldim Tombiş.
Ben hayatımın aşkına gidiyorum. Görüşürüz Göğe amca.
Ha? Tombiş iyi misin?
Ulan buraya düştüm, tuzakmış bu.
Ya Tombiş ben biliyordum böyle olacağını ya. Dur seni kurtaracağım Tombiş. Aa burada ne yazıyor? Yazıyor yazıyor ne yazıyor? Arkadaşını labirentten yönlendir. Aa Tombiş sen şu anda labirente düştün. Labirentten seni yönlendirip buradan çıkarmam lazım.
E, ne diyeyim ama çıkar beni buradan ya, çıkar beni.
Al işte Tombiş ya, yine başımıza var ya kesin bela açtın ya. Senin yüzünden yine başımıza bir şey gelecek ya. Kız diye geldik bak seni labirente düşürdük ya, gördün mü?
Tombiş aşkım sonunda geldin bir tanem.
Bu ses nereden geldi? Aa, bu, bu televizyon kız değil mi?
Aşkım Tombiş'im buraya geldim bebeğim benim.
Televizyon kız. Demek ki Tombiş'i çağıran kişi sendin.
Evet tabii ki de benden başka kişi olamaz. Çünkü Tombiş benim sevgilim, o benim olacak.
Ya ne saçmalıyorsun televizyon kız ya. Tombiş'i çıkar buradan, çabuk çıkar buradan Tombiş, tamam mı?
Tamam çıkaracağım. O zaman çıkaracaksın, o senin elinde. Buradaki labirenti ona göster ve onu kurtar. Sevgilimi kurtar bakalım.
Ha? Ha, nereye gittin? Nereye gittin televizyon kız? Ana arkadaşlar Tombiş o resimleri hazırlayan, aşkım yazılarını yazan demek ki televizyon kadınmış. Tombiş sana bir haberim var.
Hey ne oldu Göğe amca?
Sana yazan kızı buldum.
Ana buldun mu? Tamam. E, peki nasıl bir şey Göğe amca? Sarı saçlı mı? Sarı saçlı mı?
<laughs> Yani evet Tombiş sarı saçlı. E, neyse o sana sürpriz olsun, tamam mı?
İyi tamam bakalım. Hani Gökçe amca burada bir tane burada ben sandık buldum.
Aç bakalım sandıkta ne var?
Açıyorum şöyle. Açtım. Aa! Bu ne? Burada bir tane silah var, bir de kılıç var. Alıyorum onları.
Allah Tombiş git senin işine yarayacak. Burada birazdan e, ben seni yönlendireceğim. Sen de burada labirenti tamamlayıp buradan çıkacaksın. Arkadaşlar bakın şimdi Tombiş'i korkutacağım. Tombiş arkadaşlar korkunç büyük anne Granny'e göndereceğim. Tombiş e, önünde görmüş olduğun gibi iki tane çıkış var ya.
Hangisini seçeyim? Birinciyi mi ikinciyi mi?
E, Tombiş sen bence e, birinci seç. Birinci bak bu bu tamam mı?
Tamam. E, buradan gidiyorum böyle. Sonra nereye gideyim?
E, sola dön. E, ilerle Tombiş.
İlerledim. İlerledim. Aa! Bu ne bu ne? Gel bakalım buraya Tombiş, öldüreceğim seni. Aa, oraya gel bakayım, buraya öldüreceğim ya seni. Al bakayım kafanı kafanı vuracağım.
Aha. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Oo, Tombiş nasıl öldürdün lan?
Oğlum niye, niye beni trollüyorsun?
<laughs> Tamam tamam gel gel trollemeyeceğim. Gel gel eski yerine geri gel. Tamam bu sefer vallahi yemin ederim sana önünde ne varsa söyleyeceğim. Gel bakalım. Heh, şimdi buradaki yerden git.
Hey tamam ben gidiyorum. Nereye gideceğim buradan?
E, İlerle. E, <clears throat> e, ilerle oradan da. E, ilerle. Dur Tombiş dikkat et. Önünde lavlar var, tamam mı?
Hani nerede? Oo, lavlar var.
Oradan atlaya atlaya yavaş yavaş geçmen lazım. Bak dikkatli ol.
Tamam tamam merak etme. Şöyle hop. Aa, atladım bana.
Aferin. Sonra buradan gel bakayım böyle. Aa, Tombiş önüne zombiler çıkacak, dikkat et.
Ne zombi mi? Aa, bu ne zombi? Gelin lan bakayım buraya.
Tombiş dikkat et, zombiler. Zombiler çok güçlü. Vur. Vur Tombiş, kafasına vur. Kafasına vur kılıcı.
Bu ne? Vuruyorum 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 vuruyorum. Gel bakayım şuraya. Uuu, öldürdüm. Aa, bir tane daha geldi.
Oh, arkadaşlar Tombiş zombilerle savaşıyor. Aferin Tombiş, tamam gel bakayım şimdi. E, buradaki merdivenden yukarı doğru çık.
Tamam geliyorum. Hadi bakalım.
Hadi gel bakalım Tombiş.
Ee, kız nerede?
Aa, kız nerede Tombiş?
Bu ne konuşmuştun kızla? Yalancı.
Ya vallahi billahi seni seven kızla konuştum daha demin Tombiş.
Ee, kim o zaman?
Söylemem Tombiş. Sana sonda sürpriz olsun, tamam mı?
Arkadaşlar yorumlara yazın ya lütfen. Ee, bana kim aşık? Yorumlara yazın lütfen, yorumlara yazın.
Arkadaşlar sakın yazmayın yazmayın. Tombiş'e sürpriz olsun arkadaşlar. Yorumları sakın televizyon kadın yazmayın.
Arkadaşlar yazın ya, bana kim? Bana kim aşık? Ay kakamı yaptım, kusura bakma.
Tombiş ne yaptın ya? Kakanı mı yaptın yine ya? Vallahi sana bu gidişte var ya kimse aşık olmaz ha. Hadi gel bakalım. Burada bir tane kapı var. Aç bakalım kapıyı, ne çıkacak acaba?
Açıyorum şöyle. He? Aa! O ne? Burada çıkıyor tuvaletler var.
Ha, arkadaşlar nerede gibi tuvalet var.
Şigide dom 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 yes yes şibide bom yip de.
Yoy amca al bakalım sana silah verdim.
Çabuk Tombiş silah ver bana. Bana silah ver. Hemen şöyle alalım bakalım şöyle. Alın bakalım sikini dom dom yes yesler. Hayır olamaz. Olamaz, bütün gibi tuvaletler bana saldırıyor. Allah arkadaşlar yandım. Yandım yandım yandım. Lan oğlum bunların sayıları ne kadar yüksek böyle. Arkadaşlar şöyle alın bakalım şöyle. Gel bakalım sen de şöyle. Gel bakalım çalışkan sönmez bu savaş etmez.
Gel bakalım buraya Gürol, seni öldüreceğiz şimdi. Skidi dop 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 yes yes. Skidi bop dip dip. Gel bakalım buraya.
Hayır! Arkadaşlar beni örümcek ağına yakalattılar. Tombiş yardım et.
Geldim geldim Göğe amca geldim.
Allah! Arkadaşlar bunlar içime giriyor benim. Lan gidin lan şuradan. Lan gidin. Şöyle şöyle vur. Vur Tombiş, Tombiş vur. Vur Tombiş. Allah. Ah, onları yakalattık şimdi. Alın bakalım lan. Aa, burada bir tane daha var. Bir tane daha var. Gel bakayım sen de. Uh, hepsini öldürdük Tombiş'im.
İşte bu. Aa, ben de yakalandım.
Ya Tombiş ya. Çık çık oradan çık. Şöyle vurayım. Vurayım şöyle sana. Vurayım, çık çık hadi oradan. Çık hadi. Çık hadi.
Çıktım çıktım. Ah, çıktım tamamdır.
<laughs> Aferin Tombiş. Aa Tombiş, burada bir tane yukarı çıkan merdiven var. Galiba çıkışı bulduk.
Oley, çıkışı bulduk. <laughs> Hadi gel bakalım.
Aa, çıkış galiba arkadaşlar. Yukarıda gökyüzü gözüküyor valla. Çıkalım bakalım şöyle. Hoppala çıktık. Aa, bu ne Tombiş?
Seni seviyorum Tombiş, aşkım mı?
Aşkım sonunda buluştuk.
Aa, Noy amca bu ne?
Ne oldu aşkım, beni beğenmedin mi yoksa? Ben televizyon kadın.
Bu ne? Sen miydin lan bana aşık olan?
Evet Tombiş bak, televizyon kadın sana aşıkmış. O yüzden seni buraya uçarmış.
Bu ne? Ben buradan kaçıyorum Noy amca, kaçıyorum ben buradan.
Gel buraya Tombiş, ya benim olursun ya da kara toprağın.
Aa, arkadaşlar televizyon kadın bize saldıracak. Tombiş kaç, Tombiş kaç, Tombiş dur. Bas Tombiş, gaza bas.
Bu ne? Bu ne Göğe amca, televizyon kadın niye söylemedin sen bana?
Ya ne bileyim Tombiş, aşıkların arasına girilmez dedim, ben de karışmadım yani. O sana aşık olmuş.
Niye ben kaçıyorum valla? Ben, beni sevmişsin o. Televizyon kadın bana aşık olmasın ya.
<laughs> Tombiş ya ne yapayım yani, kadın sana aşık olmuş ya, niye reddediyorsun ki? Bence git onda bir hamburger ye akşam yemeğinde, ne diyorsun?
Ya saçma sapan konuşma benimle ya. Oğlum ya. Ben ne güzel güzel kız bekledim. Televizyon kadın bana aşık olmuş ya.
<laughs>
Geldik, geldik sonra. Sonra geldik valla, valla geldik. Televizyon kadından kaçtım.
Ah oh be, eve geldik Tombiş. Bundan sonra umarım anlamışsındır değil mi?
Anladım valla, bu ne beni kim çağırırsa çağırsın gitmem valla. Neyse eve girelim de şöyle birazcık PlayStation oynayayım ya. Ulan senin burada ne işin var?
Aşkım benden niye kaçtın bir tanem? Ben seni çok seviyorum.
Ana, eve kadar takip etmiş bizi arkadaşlar.
O ne? O ne? Bak bak televizyon kadın. Ben senin valla doğru düzgün söyleyeyim tamam mı? Ben seni sevmiyorum. Ben sana aşık değilim. Bir kere sen televizyonsun. Benim adım Tombiş. Biz birlikte olamayız. Biz ayrı dünyaların insanlarıyız tamam mı?
Hayır, ben seni istiyorum Tombiş. Ben seninle sevgiliyim aşkım benim, lütfen benimle sevgili ol.
Ya istemiyorum diyorum seni, istemiyorum.
Ya Tombiş ya bak vallahi saldıracak şimdi bize. Ya git bari Tombiş, e, hamburgercide hamburger ye bari, sevgilimmiş gibi davran, sonra ayrılırsın ondan.
Ya ben ne sevgili olmak istemiyorum.
Ya Tombiş bak yoksa bizi öldürecek vallahi. Bu ne dedi, duymadın mı daha demin? Ya benimsin ya kara toprağın dedi.
Of ya of ya. <laughs> İyi tamam televizyon kadın. Ee, seninle şu an sevgili değilim ama birazcık düşünmem lazım, tamam mı?
Neyi düşüneceksin, hadi evlenelim.
Ya ne evlenmesin ya? E, neyse ben şimdi gel bakalım seninle bir hamburger yemeye gidelim, olur mu? E, ne diyorsun? Orada konuşalım seninle sevgili olabilir miyiz olamaz mıyız diye.
İyi tamam, hadi gel bakalım senin hamburger yiyelim, romantik yemek.
He aynen aynen yoğurmadık yemek aynen. Hadi gidelim bakalım. Oh ya wow.
<laughs> Arkadaşlar televizyon kadın da tombiş akşam yemeğine gidiyor.
Seninle birazdan görüşeceğiz görümce. Merak etme gülme sen bana.
Bana ne tombiş, Allah gitmeseydin yani, ben mi dedim sana git diye. <laughs> Arkadaşlar televizyon kadın da tombiş yemek yemeye gitsinler. <laughs> İyi oldu vallahi tombiş'e. Öyle her gördüğü şey atlarsa arkadaşlar anında böyle olur. Ama baksanıza televizyon kadına. Harbiden arkadaşlar tombiş'e aşıkmış ya. Bu ne abi, böyle her yerde resimleri var. <laughs> Neyse bakalım canım ailem. O zaman arkadaşlar biz de bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben gerçekten bugün çok güldüm ve çok eğlendim. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir ve ekranda görmüş olduğunuz gibi videolar çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videoları tıklayın. Hadi bakalım arkadaşlar, tıkla tıkla. Solda çıkan ve sağda çıkan videoları tıklayanların inşallah yeni telefonları ve yeni tabletleri olur. Amin. Hadi bakalım tıklayın arkadaşlar ekran çıkan videolara. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.